Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce En sıkıcı yol bildiğin yoldu Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim bu dönüşü navigasyonumuzda yoktur Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle Keyfini sür, başlıyor aksimetre Aksimetreden herkese merhaba Hoş geldiniz <laughs> Hoş bulduk <laughs> Sevgili Yeliz bizimle birlikte ee, sizi ağırladığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için de ben mutluyum teşekkür ederim. Ben de ederim. Hep size hem de çok sevgili Özgür Arasa teşekkür etmek istiyorum ee, sizinle bizi buluşturduğu için ve beni vur. Beni vur. <laughs> beni vur bizi vurdu bizi vurdu karıda geçirdi siz ne Vallahi yaptınız? Vallahi beni böyle? de yıllardır Ahmet'in e, okumasıyla vuruyordu yani onun için. Bir gün bu şarkıyı okuyacağım, bir gün bu şarkıyı okuyacağım diye diye sonunda hayallerim gerçek oldu. 45. Sanat yılınızda evet. özel seslerdir evet. değil mi? Evet evet. Siyah beyaz bir klip. Ben ancak istedim bu siyah, kadar büyük olanları evet, çok ama duygusuz. Çok güzel. Fazla da öne çıksın istemedim. Çok böyle kıyafetti, yanımda bir erkekti. E, veyahut işte bir konu falan hiç çünkü şarkı o kadar büyük bir şarkı ki evet. şarkı ön planda olsun istedim ama bu görüntüler İstanbul muhteş çok. muhteşem. İstanbul görüntüsü muhteşem. Orada uçan martı muhteşem. Şimdi o kadar herkesin aslında sahip çıktığı ve hayatında yer bulan bir şarkı ki şimdi böyle bir şarkıyı tekrardan yorumlamak çok büyük bir risk ve çok büyük bir cesaret. Anca sizin gibi bir muhteşem bir aslında ses ben ve de duygu bunu gerçekleştirebilirdi. çok gerçek e, heyecanlandım. E. Çünkü bir Ahmet Kaya şarkısı seslendirmek zaten bir risk yani. Çünkü onun kendine has sesi bir ve yorumular. tavrı ve yorumuyla. Ama dedim ki ben bunu okuyacağım ve buna karar verdiğim anda hani nasıl okuyabilirim diye bayağı çalıştım evde tabii. Şarkıyla buluşmanız nasıl oldu? E ben bunu biliyordum zaten. yani ama sahnede yorumlama fikri. Sahneden falan söylemiyordum. Hani birinin aklına gelir de okur diye ödüm kopuyordu işin açıkçası. Çok oysundur. Ben çok da inşallah bunu yapmazlar. İnşallah biri bunu okumaz. İnşallah biri bunu okumaz diye diye yani dört senedir falan aklımda bu şarkı benim. İyi ki biri bunu okumamış. <laughs> İyi ki siz okumuşsunuz. Ay valla biraz öyle yani ben de diyorum iyi ki ben okumuşum diye. Çünkü çok yaşadım okurken. Çok canım acıya acı okudum. Şarkı zaten çok hani hepimizin çok sevdiği bir şarkıydı. Sözler de Yusuf Hayaloğlu evet, muhteşem yazmış. Yani zaten o ikili Ahmet Kaya ve Yusuf Hayaloğlu Hayalo. ikilisinin şarkıları tartışmaya açık bile değil. Bu kadar güzel yorumlanabilirdi. Ahmet tekrardan. de duysaydı çok. Beğenirdi, eminim, eminim ki hissediyordur ve çok mutlu oluyordur çünkü, çünkü ailesi çok beğendi ve zaten e, kendi tabii ki fikrim e, ancak siz bu kadar bu şarkıyı Hay tekrardan bu kadar güzel yorumlayabildiniz ben de çok beğendim yani kendimi dinlerken ağladım. Ben sizi defalarca kez canlı sahnede dinleme şansı yakalamış Aynı biri güzel. olarak sahnede başka biriyim çünkü. Muhteşemsiniz. Ben sizin sahnenize doyamam. Bayılırım. Ben sahne çok, çok seviyorum. Kendim de çok eğlendiğim için yani sahne bittiği zaman ben böyle şey başka biri oluyorum evime gidiyorum ama sahne bambaşka, bambaşka bir şey. Tabi. Seyirciyle kurduğunuz o diyalog çok özledik sahnelerimizi açın. Bu şarkıyı sizlere böyle canlı değil, sahnede... efkarlanmayı çok istiyorum. Evet. Ben de sahnede çok söylemeyi Kim istiyorum. Kim bilir yani siz bunu canlı canlı. Tabii daha farklı olur. Tabii çok Yani sürekli bir daha bir daha. O sahnede bu bir kere kalmaz bu şarkı. Evet kalmaz. Kalma. Bir üç kere zaman... okurum herhalde. Kesmez bize. O kadar güzel. Dinledim ilk derim ki. İnşallah, i̇nşallah açılsın da sahneler okuyalım. Okuyalım biz de doya doya dinleyelim. Hayatınız bir film olsaydı bu filmin türü ne olurdu? aşk tabii ki. Ve sizi kimin oynamasını isterdiniz? Kendim. Oo. <laughs> <laughs> tabii ki her yaşımın şimdi kendim oynayabilir miyim? Olamaz da. Ama onu hiç düşünmedim gerçekten e, kim oynardı ama e, hayatımı film yapmaya çok düşünen oldu. Müzikal bir film. Yani çok çünkü hayatım benim çok ee, renkli demeyeyim de hem siyah beyaz hem renkli. <laughs> o açıdan hayatım film de olur, dizi de olur yani. Kitap da olur. Hepsi olur diyorsunuz. Kitap diyorsun da olsun. olur. Kitap çok yazmamı istiyorlar zaten. Hayatımı. Ne kadar güzel okuruz. Var mı öyle bir plan proje? Belki Özgür Aras ya, acaba oturur. hani yok, da yok. Bir... Özgür kendi kitaplarını yazıyor. <laughs> Valla oturup yazsam çok da güzel yazı yazmayı da çok severim. Yazmayı çok severim. Yazsam fena olmaz. Belki bir an, işte diyorum ya planım programım yok. Bir anda başlayabilirim yani. onun Bize herhangi bir sürpriz gelir yani. Hiç belli olmaz yani. Oturun bir akşam, genelde geceleri gelir böyle şeyler zaten bize. Hani bir anda yazmaya başlayabilirim yani. Hiç belli olmaz. Umarım bir anda böyle hiç beklemediğimiz bir anda böyle bir sürpriz yaparsınız bize. Zevkli okuruz. Vallahi işte o biraz şey hatırlamak lazım. E ee, tabii çok anı var. Hem çok güzel anılar var, çok komik anılar var. Bir sürü sanatçı arkadaşlarımla onları falan hep ah benim martım uçuyor. Nasıl güzel bir çok görüntü bayılıyorum. o. Nasıl Martı güzel ya. bir görüntü. Evet. Bu İstanbul silüeti. Evet. Sizin güzelliğinize bakar mısınız burada? Ekranın içine giresi geliyor. Ay ya, teşekkür ya. ederim. <laughs> yani bu şarkı bizim için çok güzel bir hediye oldu. Ay Sesinize, yaşasın. yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür bu ederim. Bu şarkı için hem programımıza geldiğiniz için. Ne demek? Saçlandırdığınız programı. Sizin gibi çok tatlı, çok tatlı bir hanımefendiyi tanıdığım için çok mutluyum. Ay çok mutlu oldum <laughs> sizden bunları duyduğum için. Çok teşekkür ederim. Çok ben sağ olun. Ben teşekkür ederim. Aksimetre'de bugün çok kıymetli bir sanatçıyı ağırladık sevgili Yeliz bizimleydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sky Media'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.